Ben bugün sizlerle Herobrine gerçek mi değil mi onu test edeceğiz. Ben bir videoda görmüştüm. Herhalde arkadaşım gösterdi ya da ben buldum. Şey miydi? Hangisiydi? Heh, bu. Gördüğünüz gibi Herobrine gerçek mi var mı? Minecraft'ta. Ali oynuyordu. Ali oynayan'da görebilirsiniz. Şimdi izleyeceğim size.
Merhaba arkadaşlar, gerçekten garip bir olaydan bahsedeceğim. Videonun başında da gördüğünüz gibi arkadaşlar, videoma galiba Herobrine girmiş. Onu size anlatacağım. İyi seyirler.
Bak, bakın tam şurada Herobrine var.
Yaklaşık üç dört gün önce YouTube kanalında dolaşıyordum. Gelen yorumları okurken bir şey dikkatimi çekti. Birkaç kişi Kardan Adam hakkında bilinmeyen videoma bir otuz birinci dakikada Herobrine olduğunu yazdıklarını gördüm. Bir an bunlar bana şaka yapıyor gibisinden düşündüm. Fakat videoya girip baktığımda gerçekten arkada bana doğru bakan siyah ve gözleri beyaz bir şey gözüküyor.
Gerçek Herobrine var.
Gözüken şeyin Herobrine mi değil mi onu tam olarak bilmiyorum. Bilgisayarımın shader ve Optifine harici hiçbir şey kurulu değildi. Ve arkada siyah bir şeyin geçmesi gerçekten de beni korkuttu. Ve onun beni izlemesi gerçekten garipti. Bazı arkadaşlar benim bunu modla yaptığım, insanları kandırmak için yaptığımı sanabilir. Fakat yemin ederim ki bunu ben yapmadım. Zaten o attığınız yorumlar olmasaydı ben bunu fark etmeyecektim bile. O videoda Herobrine veya Herobrine olduğunu sandığımız şey birkaç saniye bana doğru bakıyor ve bir saniye sonra benim videoyu editlerken kestiğim yerde ağacın arkasına doğru hareket ediyor. Ağır çekimde izlediğimizde bunu çok iyi anlıyoruz. Bazılarınız da oradaki Enderman diye. Evet, o videoyu çekerken oraya çok fazla Enderman spamlı yaptım. Fakat oradaki şeyin bacakları arasında boşluk olmadığı ve Enderman'in bacaklarına göre daha kalın bir şey olduğunu görüyoruz. İsterseniz açıklamadaki linkten kendiniz de gidip o videoya bakabilirsiniz. Onun Herobrine olup olmadığını tam olarak bilmiyorum. Fakat gerçekten Herobrine'sa...
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Herobrine gerçek. İsterseniz sanmayın, gördünüz kendi gözünüzü. İsterseniz kendiniz deyin, deneyin. Bir de bakalım zombi hakkında bilinmeyen on şey bak. Bu çok komik. Bunu izleyin kesinlikle. Herobrine dediğimde de çıkıyor.
Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlere zombi hakkında bilmeyen on şeyden bahsedeceğim. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ya da bu değil.
İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın demeden önce Ali oynuyor. Bu videodan sonra Ali oynuyor'un bütün bunlardan tam on tane izleyeceğiz bunlardan. Hoşçakalın.